Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün P U B G Mobile'da ilk başta bir V S atacağız. Modlu Erangel ve modlu Livik'e neler gelmiş onlara tekrardan bir bakacağız. Random olarak oynayacağız. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. <clears throat> O bilgisayarım yine cızırdadı. Teşekkürler. Keşke şey açsaydık. Keşkem de... Ay! <laughs> Ay ne oluyor, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Sen nereye atarsın onu? O oradan yetişir mi bana? Püh! Yazıklarca. Arife'yi gösteririm, bayramı göstermem. Hayırdır? O oradan oraya yetişir mi? Hadi bakalım. Püh, Allah belanı vermesin. <laughs> Allah seni ıslah etsin. Allah seni ıslah etsin. Bak bak eğim aldı bekliyor. Nereye bakarsın? Yat bakayım yere. Havada öldürürüm. Havada dıkşın ederim seni. Ve Allah seni ıslah etsin. Yan bakayım sen. Yan bakayım bir orada. Yeah. Acımam. Acımam. <laughs> Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Nereye gidersin? Bak. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Arife'yi gösteririm, bayramı göstermem sana. <laughs> Allah seni ıslaysın. Nereye atarsın onu? Bak bakayım attırabiliyor muyum onu ben sana? Nereye gidersin? İndirmem seni oradan aşağıya. Arife'yi görürsün, bayramı göremezsin. <laughs> Sen nereye gidersin? Her yerde bulurum, hiç merak etme. <laughs> Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sen nereye gidersin? Tak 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 tak, kapıda kim var? <laughs> Dur birazcık heyecan katalım oyuna. Çok da bir heyecan katamadık. Aa! Nasıl oldu? Nasıl oldu? Yanlış yere attık. Neyse. Bir şey olmaz, o elbet oraya denk gelir. Buradan çıkacak. Püh, Allah seni ıslaysın. Halledemeyeceğimiz bir şey değil. Öyle pusu mu olur? Öyle pusu mu olur? Hı. Çık bakayım oradan. Çık bakayım oradan.
O bomba nasıl patlamadı? O bomba nasıl patlamadı orada? O bomba orada nasıl patlamadı? Bana birisi, bana İsveçli bilim adamları bu konuyu bir... Allah seni ıslah etsin. Pusucu. Niye yatarsın oraya? Yat oraya yat. Ben dolanacağım şimdi aşağıdan. Bakayım o zaman ne yapacaksın. Ya yemin ediyorum bir insan bu kadar pusucu olabilir. Botçuk seni, gel buraya. Hı. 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 Senin ha... <laughs> Bekle sen bekle. Ben öyle mi? Tamam, biz işi şakasına vurduk. Şakayı bitirelim hemen. Ya senin bak hile açtı ya. Kesin hile açtı ya. Bu böyle oynayamaz, imkansız. Hı. Hadi hazırsanız başlayalım. Okey. Hadi yan bakayım, yan bakayım. Heh. Hadi bakayım. Bu fight'ı sen böyle istedin. Hı. Sen kaşındın. Ben gayet sakin bir şekilde oynuyordum oyunumu. Pü, mermi bitti, Allah belasını. Ne oldu? Ne oldu? Bir problem mi var? Seni Molly de kurtarmaz, hiçbir şey kurtarmaz. Rahat ol. Bende. Bak nereye atıyor? Ben orada mıyım? Ben orada mıyım? <laughs> Bak yanacağız şimdi. İşte bu kadar. Hop.
Ay yanıyorum, yanıyorum. <laughs> Tak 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 tak, kapıda kim var? <laughs> Nereye atıyorum? Ben orada mıyım? <laughs> Ben orada mıyım? Bak bakayım. <laughs> Buradaymışım. Teşekkürler. <clears throat> Ama ben Seha. Geliyorum. Ben Seha geliyorum. Ay! Aşağı ineceğim. Aşağı ineceğim. Çıkamıyorum, <laughs> çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Dur sakinleşelim. Bir saniye aramızda halledebiliriz. Yat yere, yat yere, yat yere. Yat yere. Olur. Olur. Pusucu seni. Arife'yi gösteririm, bayrama göstermem. Hayırdır? Ya o kadar vuruyorum, nasıl düşmezsin ya? Nasıl düşmezsin ya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bak pustu bekliyor orada. La yanıyorsun, öl artık, öl. Adam yanıyor da gitmiyor ya. Ya nasıl düşmezsin ya? Bak pustu yine, yattı bir yere yine. Yine nereye yattı acaba? Bekle gel. Bak biliyorum ya, biliyorum pusucu seni. Biliyorum pusucu seni. Diyorum biliyor musun nereye bir yere diyorum yattı bu. Hı, yan bakayım. Yanıyorsun, yanıyorsun. <laughs> Tak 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 tak. Yanıyorsun Fuat abi. Tak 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 tak. Affetmem. Ayt. Mermim bitebilir ama silah çekebiliyorum.
Pus pus, nereye pusacaksın daha? Seni bir yakalarsam var ya. Şimdi laciverte boyayacağım seni. Allah seni almasın emi. Tamam. Sen bir tut bakayım şunu. Ya yine nereye yattı? Yine nereye yattı? Allah seni ıslah etsin. Sen buradan kaçabileceğini mi sanıyorsun? Sen buradan kaçabileceğini mi sanıyorsun? E, dokunsam öldün zaten. Victory! Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? <clears throat>